From the highest mountain to the bottom of the ocean, yeah. Our song is running like a river. Let the current take us there. We've got the melody to set us free, singing destiny. We've got the melody to set us free, singing destiny. From the highest mountain to the bottom.
Dostlar selamünaleyküm. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet arkadaşlar, gezime devam ediyorum ama <laughs> havayı bir göstereyim size. Şöyle, hava şu anda sıfır derece arkadaşlar. Etrafta dağları görüyorsunuz. Kar kaplı. Evet, şu anda Salda Gölü'nün kenarındayız. Arabayla geldik. Yani biraz böyle kışa kapıldım. Ayrıntıları biraz içeride anlatacağım. Şimdi böyle arabayı park ettik. Böyle elektrikli e, mobiller yapmışlar böyle. Onlarla içeri getiriyorlar. İçeri arabayla girmekle yasak. İçeride görüşeceğiz. Allah, gördüğünüz gibi burada her yer kar. Ben de böyle sonbahar usulü <laughs> sweatshirt'ümü giydim. Antalya'da on beş dereceydi. Yani hiç böyle bir hazırlık da yapmadım. Havanın böyle olacağı aklımın ucundan geçmedi. Böyle şimdi üşüyerek bir gezi yapacağız. Ee, araç parkı yapmışlar. Güzel tesis yapmışlar. Burada büyük ihtimalle şu anda hava soğuk, kış olduğu için çoğu yer kapalı. Burada yazda hediyelik eşya da alabiliyorsunuz büyük ihtimalle. Burada ablalar böyle setler hazırlamış.
Hoş geldiniz. Buyurun. Canın sağ olsun.
Şimdi arkadaşlar burada ablalar bekliyor. Böyle lavantadan ürünler satıyorlar. Böyle bir paket yapmışlar. Abla bu yüz liraydı değil mi?
Hı hı, yüz. Hı hı.
Bunun içinde ne var mesela?
Bak, takı kutusu var. Gül suyu var. Kolonya yağısı var. Ot spreyi var. Sabunu var. Kremi var. Losyonu var. Şampiyonu var. Damat suyu var. Kızlar yüzün tonik yapıyor.
Abla bunlar hep e, bu bölgede mi üretimi yapılıyor bunların?
Evet. Hı hı, burada.
Yerel üretim değil mi?
Evet. Hı hı.
Tamam.
Evet.
Arkadaşlar Salda'ya geldiğiniz zaman buradan mutlaka böyle bir hediyelik paket alabilirsiniz.
Götürün de.
Ben de bir tane kızlara alacağım. Beğenirlerse tabii.
Bir yenile. Bak şurada şey var. Çamgozlu gözü. Şu çamla var ya.
Ne abla o?
Çamgozlu gözü bu. Bu aslıma.
Ne olarak?
On, ha, hayır, sabahları aç karnına birer kaşık yiyorsun.
Hayır, şurup olarak yiyorsun onu. Evet, tamam.
Çok iyi geliyor. Karaciğere, akciğere, öksürüğe çok iyi geliyor.
Evet. Şimdi bu güzel elektrikli araçlara bir binelim şöyle.
Öne binseydin.
Ne fark eder? Bizden başka kimse yok kardeş.
Güvenlik arkadaş var diye değişik de.
Ya içi...
Çağlar.
Ya...
Zamanında bembeyaz kummuş. İşte buraları ziyaretçiler hep mahvetmiş. Bütün çöp, moloz ne kalsa dökmüşler buralara. Şimdi buraları yasaklamışlar. Sahile de inmesi yasak. Ancak seyir terasına çıkacağız. Buralara güzel tesisler yapmışlar. Yukarıda e, kafeler, çay ocağı var. Ama bizden başka kimse olmadığı için yani bu <laughs> soğukta ancak biz gelmişiz. Şimdi şuradan bir seyir terasına bir çıkacağım. Gördüğünüz gibi yukarılarda ufak tefek çay ocakları var ama bir tanesi açık şu anda. Böyle kayalığın üstünde güzel bir seyir terasını kondurmuşlar. Yani buralarda kimse de yok gördüğünüz gibi. iki üç tane manyak biz geziyoruz burada. <laughs> Affedersiniz. Görüyor musunuz dağları arkadaşlar? Şu anda eksi bir derece. Dağlar kar kaplamış. Aha. Alın size kar. Yani gerçekten muhteşem bir, görülebiliyor mu kamerada bilmiyorum ama. Uuu. Kum bembeyaz. Gölün kenarı böyle açık mavi. Yani buraya tabii yazda gelmek lazım. Şu anda gerçekten hesaplayamadım ben bunu. Yani baksanıza elimde sweatshirt var. Bundan geldim. Gerçekten hiç hazırlıksız geldim. Antalya on dört on beş dereceydi. E, biz de arabaya atladık geldik. Vallahi rüzgarı duyuyor musunuz bilmiyorum da. Şimdi yasak dedi ama en azından şu aşağı kadar gidip şöyle bir yakından, vallahi bu havada böyle kardan gezeceğim <laughs> aklımın ucundan geçmezdi. Abu. Evet arkadaşlar. Vallahi de billahi de bir rüzgar esiyor. Buz gibi. Fazla bir şey artık burada anlatamayacağım. Buralarda zaten hep kapatmışlar. Buraya kadar gelmesi de yasak. Böyle kaçak geldim. Tertemiz bir doğa harikası. Ben şimdi buradan büyük ihtimalle geldim yoldan değil de Ee, Burdur üzeri gideceğim. Biraz yol uzuyor ama. Ne zamana kadar burası beyazdı kardeş?
Ee, burası ba- yıllardır böyle bir yer.
Kum?
Doğal, kendi özelliği beyaz kum olması.
Yok. Doğal da ne zamana kadar?
Evet, doğaldır. Burası dört beş sene ziyaretçi çoktu buraya. Ziyaretçi çok geliyor. Çok bir yoğun talep vardı burası için. Zaten o beyazlığı korumak amacıyla böyle bir tedbir aldık.
Ha.
Yani bir yıldır bu bir yıldır böyle bir tedbir aldıksa, tedbir alınmasa her taraf mahvolacaktı.
Ya bu kum nasıl kayboldu buradan mesela?
Ayak basta basıla.
Ha, ayakta gidiyor.
Ya tabii ya tabii ya, ya ziyaretçi çok, ayak gelen çok, araç giriyor, araç çıkıyor.
Ee, tamam.
Şu anki yönetim de böyle bir sistem getirdiği için evet tabii ki zaten böyle bir sistem gelmeseydi zaten eğer e, ne bileyim daha çok çer çöp olacaktı, beyazlık kaybolacaktı.
Güzel yapmışlar vallahi.
Yani şu an sistem çok güzel, koruma altında.
Şu anda Burdur'dayım. Burdur'un dışındayız şu anda. Kısa bir mola yapıyoruz. Vallahi şu anda hava altı derece. <laughs> Şu anda kendim otuz derecede gibi hissediyorum. Yine rüzgar var ama e, Salda Gölü gibi o soğuk rüzgar yok. Orada eksi bir dereceydi. Yani böyle imkanı yok, durabiliyordunuz. Şu anda şöyle bir yerdeyim. Petrol ofisindeyim. Şimdi dediğim gibi kıza dedim, kızım navigasyona ver. Salda Gölü plaj diye verdi. Ee, şimdi bizi navigasyon getiriyor tabii ki arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş böyle dağlara tırmanıyoruz. Allah Allah diyorum, ne oluyoruz, nereye gidiyoruz? <laughs> Bir gözüm de derecede arkadaşlar. İşte Antalya'da on beş derece gösteriyordu. Çıktıkça üçe düştü, ikiye düştü, sıfır. Ondan sonra eksi biri de gördük. Ulan her yer kar kaplı, tepeler, dağlar. Şimdi beni bir tereddüt sardı. Ulan burada bir kar yağarsa yerler buzlu. Neyse arkadaşlar, onu da atlattık. Evet arkadaşlar, bir de size şurayı göstereceğim. Atatürk'ün heykeli var. Çok güzel yapmışlar burayı. Şelaleyi de görüyorsunuz. Ee, şu neydi? Los Angeles'te miydi? Yani Antalya Angeles mi olduk? Yoksa Holy Antalya mı? Hollywood'da var ya bu meşhur heykeltıraşlar, bu Amerikan işte neydi başkanlarının heykellerini dikmişler. Buraya böyle çok güzel bir seyir terası yapmışlar. Arabaları buraya park ediyorsunuz. Ben geç gördüm. Arabayı yan yolun kenarına park ettim. Karşıda gördüğünüz yine Atatürk büstü arkadaşlar. Şöyle bir şuraya doğru bir yürüyeyim aşağıda. Antalya ayaklarımızın altında. Maşallah müziği de sonuna kadar açtılar.
Parti yapıyorlar. Burası Antalya arkadaşlar. Ayak altında. Da Antalya merkeze gelmiş bulunuyorum. Şu anda tam merkezdeyim. Mark Antalya'nın önündeyim. Arkadaşlar dediğim gibi şu anda merkezdeyim. Bugün günlerden pazar günü. Ee, bugün niyetim Salda Gölü'ne güzel bir gezi yapmaktı. Yani aslında güzel bir gezi oldu ama o geziyi bir de bana sorun. Yani buradan yola çıktık. Fazla da bir hazırlık yapmamıştım. Burada hava on üç on dört dereceydi. Tabii ki böyle güzel farklı farklı köylerden gidiyoruz. Yani benim tanımadığım bir yol. Evet abi de çektik zaten. Ee, tanımadığım bir yol. Korkuteli üzeriymiş. Ben şimdi güzel gidiyoruz. Yavaş yavaş böyle dağlara tırmanmaya başladık. Benim on üç derece düştü, yedi, altı, beş. Karşıdaki o beyaz dağlar yaklaştıkça yaklaştı. Tabii ki Nihat'ın kalbi yavaş yavaş ulan burası don olursa, yani ta devam yukarı çıkarsa, kar mar yağarsa ne olacak falan diye düşünmeye başladı. Kar yağmadı ama dereceye bakıyorum üç derece. Ondan sonra iki derece. Ondan sonra sıfır. Ondan sonra eksi bire kadar düştü. Şimdi yani video biraz böyle düzensiz olursa lütfen kusuruma bakmayın. Çarşambaya yetiştirmeye çalışacağım. Yani ne çektiğimi bile bilmiyorum. O kadar soğuktu ki. Yani iki buçuk saatin sonunda Salda Gölü'ne indik. İndik ama ne indik? Güzel bir tesis kurmuşlar. Ama ve lakin kardeşim arabadan indim. Yemin ediyorum bak eksi bir derece. Elimizde sadece bu sweatshirtler var. Kış olduğu hiç aklıma gelmiyor ki. Bir rüzgar esiyor. O eksi bir derece kesin oluyor. Eksi on. Yani arkadaşlar biraz bir böyle maceralı yine <laughs> bir Salda gezisi oldu. Normal ben gezilerimi genellikle planlarım. Hava durumuna falan bakarım ama bu sefer gerçekten ailemle çocuklarla geldiğim için öyle fazla da bir plan proje bir şey yapmadım. Yani ne olursa o diye çıkmıştım. Yani dediğim gibi şu anda ne çektim ne çekmedim bilmiyorum. İnşallah çektiklerimden editlerken inşallah güzel bir video ortaya çıkar. Siz de beğenirsiniz. Buraya kadar beni dinlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Vlogu beğendiyseniz bir like bırakırsınız. Abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Şimdilik hepinizi güzel Antalya'dan Allah'a emanet ediyorum. Şöyle tam kapalı yolda ben yürümeye devam ediyorum. Hoşça kalın.